Allah rızası için söyleyin, ben size ne yaptım? Ne?
Afrikalı olduğu için gelen ırkçı yorumlara ve tehdit mesajlarına gözyaşları içinde isyan etti. Eğitim için Kamerun'dan İstanbul'a gelen Fadhila burada bir Türk'e aşık oldu, evlendi ve 3 çocuk annesi oldu. Sosyal medyada kendi kültürünü tanıtarak takipçileriyle bağ kuran genç kadın şimdi hayatının en zor dönemini yaşıyor. Sırf Afrikalı olduğu için ırkçı yorumlara ve tehdit mesajlarına maruz kalan Fadhila, gözyaşları içinde bu nefret söylemine karşı sesini yükseltiyor.
Bu video çekmek istemezdim ama artık yani arkadaşlar ben size ne yaptığımı söyleyin. Allah rızası için söyleyin. Yani kime bir zarar verdim? Niye böyle bana karşı benim gibi karşılar? Afrikalılar, ben size ne yaptık? Ne yaptık? Ne zararımız var size? Niye böyle mesajları açıyorsunuz bana? Yani eleştirebilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Madem hayatıma böyle paylaşmaya karar verdiysem eleştirmeye açayım. Ama kötü olmak zorunda değilsiniz. Ben burada kültürümü paylaşmaya çalışıyorum. Benim gibi yapın bana, benim gibi olun demiyorum. Ama niye böyle davranıyorsunuz benimle? Biliyorum birçok insan burada destek ediyor. Yani benim yanımdasınız. Ama insan iste istemez bazı şeyleri kaldıramıyor. Görmezden gelin gel diyorsunuz ama yani nereye kadar görmezden geleceğim? Ben burada bir işi büyütmeye çalışıyorum. Ben size verdiğim zararı yok. Yani sevmiyorsanız ya da kaldıramıyorsanız takip etmeyin. Bu kadar. Bana kötü mesaj yazıyorsunuz. Da tehdit edenler oluyor. Allah rızası için yanlış bir şey yaptıysam söyleyin. Söyleyin. Özür dileyeceğim. Gerçekten özür dileyeceğim. Görmezden gelmek istiyorum ama bazen olamıyorum işte. Ben de insanım. Ben de duygularım var.